Toplanma alanlarında vatandaşlarla birlikte şu an herkes yine telefonlara güvenli alana geçiyoruz bizler şu anda. Vatandaşları da görüyorsunuz. Deprem oluyor gene. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ben de sakin ol. Ben de
Annemi de kurtarın.
Anneni de kurtaracağız teyzeciğim.
Bisküvit var yiyemiyorum. Dünden beri yiyemiyorum. Çocuklarıma verecektim.
Bisküvi çocuklarınıza mı vereceksiniz?
Evet. Kimse çıkmadı.
Annem babam içeride. Kimse yok, gelen yok. Annem. Beni yetim bırakmayın.
Zeynep tamam. Okey. Teyzem.
Gel teyze, yavaş yavaş. Gel.
Ya Allah ya Bismillah.
Çekiyoruz onu. Olsun, olsun gel. Sarı bana sarı. Sarı sarı. Hadi. Hadi hadi.
Yapamıyoruz lütfen. Yardım. Yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen. Lütfen. Allah rızası için burada insanlar.
Çocuklarımı çıkar çıkar.
Nasıl çıkarayım abla?
Ben çocuklarımı çıkar çıkar. Bir kız bir oğlan.
Oy Allah'ım ya.
Aa!
Gençlik borçlusun.
Yiyemiyorum. Dünden beri yiyemiyorum.
Ben çocuklarımı çıkar çıkar.
Nasıl çıkarayım abla?
Ben çocuklarımı çıkar çıkar. Bir kız bir oğlan.
Oy Allah'ım ya.
Aa! Ben çocuklarımı çıkar çıkar.